P T R B Kök kök.
Chat deneme ses bir iki üç dört beş bir iki üç dört beş sayınsana bir.
bir iki üç dört beş.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Let's go.
Oha, kill şal şey ne lan? elli iki saniye ne amına?
Arkadaşlar.
Evet abi.
Abi e, ben kimin olduğunu açık ve net gördüm.
Ben de gördüm abi.
Ben Karaca'yı ventten çıkarken gördüm.
Nasıl Ya?
Diğerini de ben söyleyeyim mi size?
Kankacığım odaya girdim istek sana bir baktım böyle mal mal.
Diğerini de söyleyeyim mi?
Ventten direkt çıktın şeyin orada.
Bu arada ben senden önce direkt mid, şeyden midden aşağı indim abi admin odasına.
Ben abi ben kimseyi görmedim orada. Ben zaten en aşağıdaydım. Kabloyu birleştirdim sonra yukarı çıktım o şeyin yerine.
Şimdi abi, Doğukan bir saniye bir soru soracağım herkese. Karaca neredeydin abi?
Evet. Abi admin odasındaydım. Kart çekiyor.
Nereden indin abi? Tamam, kart çekiyor.
Kart çekiyor. Direkt oyun başladı aşağı indim.
Joyce sen neredeydin abi?
Kanka Karaca direkt bir dakika.
Semih mikrofonu kapalı.
Karaca ventin üstünde ne işi var?
Oh.
Hani kart çekmeye direkt
Kanka tamam sana da söz hakkı vereceğim. Sen Semih konuşsun.
O kaya vurma görevi var ya, onu yaptım, ondan sonra navigasyon odasına gidiyorum.
Renger.
Zavira'yla
Download yapıyordu.
Communication'daydık.
Aşağıda.
İlk başta şeyi yaptım. Admin odasındaki kart çekmeyi. Ondan sonra Communication'da Zavira'yla birlikte karşılaştık.
Onaylıyor mu Zavira?
Aynen oradaydık. Ben navigasyonda şu şey e, artı gibi bir şey tutturuyorsun ya, onu yaptım. Sonra aşağıda download yaptım.
Tamam abi. Memati.
En sol altta motor görevini yapıyordum.
Ne?
En sol altta motor görevini yapıyordum.
Onaylayacak var mı senin?
Ee, tek başımaydım.
Tolga Pro.
Ben o adminin oradaydım. Tam storage'den bitirdim görevimi. Admin'e çıkarken şey oldu.
Zavira sen ne yapıyordun?
Abi dedim ya işte.
Ben sana ne ara söz hakkı verdim?
Communication'da beraber.
E, Doğukan? Karaca diyorsun illa.
Kanka ben aynen en aşağı
Ben,
Gördün bir de.
indim.
ben de kendimi savunmak istiyorum abi.
Gördün bir de değil mi? Gördün.
Bir dakika. Benzin yerinin üstünde kabloyu birleştirme yeri var ya renklere.
Ha.
Onu birleştirdim. Sonra e, onun devamı olarak şeye gönderdi beni. O ad- neydi? Admin odası mı? O kart çektiğimiz yer var ya.
Ha.
Evet.
Oradaki duvarda yaptım. Sonra ad şeyi, Karaca'yı e, direkt ventin üstünde gördüm. Hani kart çektim diyor ama karta doğru ventin oradan gitti.
Tamam.
Niye ta vente kadar inersin ki?
Abi ben Vent'in orada değildim bu arada. Vent'in orada değildim bu arada abi.
Oradaydın. Oradaydın.
Orada değildim abi.
Arkadaşlar bu kili kantinde buldum. Ee, kantinden de gelirken Semih'i gördüm bu arada.
Verme Kimse.
Berkay sesin kötü geliyor bu arada.
Aynen Berkay.
Bir dakika düzelteyim.
Tamam mikrofonları kapat.
Nasıl? Alo. Alo.
Susalım abi. Susalım tamam. Güzel geleceğiz. Arkadaşlar kesin burada öleceğiz ya. Semih'in olduğundan eminim. Eğer Doğukan doğru söylüyorsa büyük ihtimal diğeri de Karaca. Yani şu pozisyonda Ahmet olsa mesela beni öldürürdü. Şurada ceset var mı bakalım. Aha. What?
Evet abi. Ben buldum abi admin odasında.
Admin odasında mı?
Evet. Ee, şeydeydim. Ee, H Q'nun oradan döndüm.
Ne alaka abi?
Şeye giriyordum admin odasında kablo birleştirme var ya girişteki. Oraya giriyordum.
Evet.
Orada cesedi gör.
Viper'a ne oldu lan? Viper oyundan mı düştü?
Bilmiyorum. Bilmiyorum, mikrofonu kapattım.
Mikrofonu susturdu.
Abi bir dakika.
Ee,
Düşmedim abi, öldüm. Bu lobiye gelirken öldüm.
nasıl öldün lan? Ee, ölü gözükmüyor.
Evet abi.
Nasıl öldü gözükmüyor?
Bende gözüküyor.
Öldüm abi.
Bildiğin ö- ölü gözükmüyor. İsmin karalı gözüküyor.
Sadece üstünde çarpı yok.
Ee, öldüm bu arada. Bug oldu, bir şey oldu. Son anda öldüm abi. Ben ölmüş bilin abi.
Olabilir. Ee, kablo birleştirmeye gidiyordum abi. Kabloya girerken tam orada gördüm. Masanın ortasında gibi de düşün.
Joyce yanımdaydı ya. Sağ taraftan birlikte gittik. Sonra ben elektrik odasına gittim. Orada Viper vardı. Sonra Memati ile falan sabotaj oldu işte. Işığı açtık. Memati ile falan sol tarafa doğru gittim. Üste çıktım ben. Kablo görevini yaptım. Sonra kameraya baktım. Karaca, Memati, e, Viper mı birlikteydi üçünüz?
Yoktu da. Ee, Ben, ben Karaca'yı gördüm, doğru diyorsun.
Yo, ben üstten geldim.
Tam admin odasına doğru giriyordum. Karaca'yı gördüm. O da zaten görür görmez reportladı. Ben onu gördüm.
Evet. Ben üstten geldim bu arada. Emin'le e, Memati ile beraber gelmedim.
Evet, doğru, doğru diyorsun, doğru. Hı hı. Hatta Doğukan'ı da gördüm şeye girerken admin odasına. O da doğru.
Bir şey sorabilir miyim?
Admin odasında değilim ben. Security.
Şey, e, security'deydi pardon kanka.
Evet Ahmet.
Şey neredeydi? Zavira?
Görmedim hiç.
Yok, Zavira'nın soruyorum.
Doğukan beni görmüştür abi. Ben Doğukan beni görmüştür. Ben soldan upper engine'e doğru çıkıyordum.
Böyle bir yok ya.
Benzin doldurdum orada.
Evet, Yusuf'u gördüm. Ben de gördüm kanka seni.
Tolga Pro sen neredeydin?
Ben neredeydim? Ben storage'in oradaydım aynen. Yaprak döküyordum.
Benim infom yok abi.
Ne yapıyoruz?
Böyle bir şey yok abi ya.
Ben hala- Karaca
Ben nasıl öldüm amına koyayım ya. Orospular. Hadi Doğukan, senin arkandayım. <clears throat> Ha?
Öyle görünce bir reportlayayım dedim. Devam edeyim.
Ne oldu abi?
<laughs> Ne oldu lan?
Biz bunun aynısını ne yaptık Yusuf? Aynı durumda. Memati'ye.
Nasıl lan?
Ne oldu?
Ne oldu oğlum?
Nasıl la? Sen düğmeye mi bastın yoksa?
La yok yok.
Kanka şey, Emin dedi ya, Emin ya, ben öldüm oğlum dedi ya.
Düğmenin orada son anda öldüm dedi ya.
Ha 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 tamam.
Bu arada ben ben de tuşa bastı zannettim biliyor musun? Dedim nasıl bastı amına
Yok yok tuşa basmadım. Report,
Basıyor dedim ben de.
Şeyi merak ettim ben.
reportladım dedim.
Neyi?
Sen direkt niye Yusuf dedin?
Hayır dedi ki tuşa bas, hayır, tuşa bastı zannetti.
Nasıl Yusuf dedi? Berkay astık ya biz böyle.
Bana hani öldürdüler ya direkt ben tuşa bastım diye boştan yere. Onu diyor amına koyayım.
Ha.
Evet, abi.
Tamam da niye Yusuf'a diyor? Niye ortaya
Lan Yusuf direkt Berkay asın dedi ya geçen oğlum. Sen
Aynen.
Ya hadi ya skip ver tamam öyle sen gördüm bastım amına.
amına koyayım.
Memati altı üstündeydi, benim cesedimin üstündeydi Memati. Of. Hadi Doğukan ya. Bunlar vallahi bir sen haklısın Doğukan. Şuna bir bak ya. Bak bak orospuya bak. Görevimi yapayım ya.
Abi bu Memati niye hareket etmiyor?
Mehmet Emin görevlerini yap Mehmet Emin.
Görevimiz kalmadı. Bakalım. Bunlar değil. Kimi harcayacaklar burada? Nerede la bebeler? Ventlerde geziyorlardır kesin var ya. Şengir'le bir şey geziyor. Memati A F K. Oh, hak ettiğini buldu ipne. Bug'la beni öldürdü ya. Aha burada Memati. Buradaki kim?
Güzel de.
Ya Berkay sen beni nasıl öldürdün kanka ya?
Karaca'ydı değil mi birisi?
Biri Mema, şeydi, Memati'ydi birisi.
Berkay niye A F K'ydı ya?
Diğeri kimdi?
Kanka A F K değildim.
Biri Memati'ydi.
Alttan sana yazıyordum. Sana dedim.
Değildi o A F K. İki tane kopyası vardı adamın.
Abi alttan yazmak var mı?
Hayır oğlum amına koyayım. Son son elde yazdım. Dedim ki direkt kill al, bitti zaten oyun dedim amına koyayım ya.
Ne oldu şimdi? Kimle kimdi?
Yazdığını göremedim ki ben nereden yazdım? Berkay'la ben de bu arada.
Abi Karaca ile Berkay'dı. Berkay beni nasıl öldürdü biliyor musunuz mu?
Abi Karaca'ya dedim ki direkt gördüm dedim amına koyayım. Vent'ten çıktı adam ya.
Harbi ya nasıl yakaladın abi?
Kanka ben sana inandım. Ben sana inandım.
Kimse inanmadı amına koyayım bana.
Ben bunu cesetle beraber gördüm. Ondan sonra Karaca anladı. Hemen tam reporta gitti. O önce davrandı.
Sema mikrofon.
Berkay da tam o sırada benim boynumu kırdı.
Anlamadım anlamadım. Ben ben o adamı öldürdüğümü unuttum. <laughs> Oysa ki az önce öldürdüm. Vent'ten atladım. Üste çıktım oradan geri dönmüştüm.
Hayır amına koyayım, nasıl bir taşşak varsa bilmiyorum.
Berkay beni bug'la öldürdü abi.
Zavira mikrofon Zavira.
Alttan yazdıklarımı okudun mu?
Okuyamadım ki.
Alttan, alttan yazdıklarım
Konuşacak bir şey yok.
Discord'dan yazdığıma bir baksana.
gelmedi bu arada. Nereden yazdın sen bana?
Orada ben sıçtım dedim ya. Emin hem ölmedi hem gördü dedim amına koyayım Emin'i öldürdü.
Kanka ben öldüm ama ben orada sustum. Bir de ceset Berkay'ın altındaydı amına kodumun Doğukan'ı görmüyor musun?
Ney?
Ee, Doğukan amına koyayım fail'i koydu orada zaten.
Neyi neyi?
Ceset Berkay'ın altındaydı.
Kanka sen orada ölmedin mi amına koyayım?
Öldüm, cesedim oraya taşındı kanka.
Evet.
Tam çok saliselik anlarda Berkay beni öldürdü.
Restore restore başla.
Kanka kameraya baktım. Üçünüz birlikteydiniz amına koyayım.
Evet tamam neyse.
Ne bileyim.
Tek ümidim sendin ama.
Mehmet, Karaca ilk başta gönderseydik güvenseydiniz.
Mikrofonları, mikrofonları kapatalım. Yapma, verme bana şunu ya. Verme abi ya. Of. Aha. Aha yeşil kim? Ee, arkadaşlar Tolga Pro'yu ventten atlarken gördüm. Weapon'da silahla pip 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 vuruyordum. Tolga Pro ne düşünüyorsun?
Kafanı sikeyim seni.
Tolga Pro bak orta orta ortağını söyle, ortağını söyle, seni atmayalım.
Sövüyor.
Ben ventten atlamadım.
O da
Ortağını söyle, ortağını.
Ölürüm de ortam söylemem.
Sen bilirsin abi. Galiba uzay soğuktur.
Orta
Aynen.
Uzay soğuktur.
Abi Zavera yine suç atıyor.
Büyük- Büyük, büyük,
Çok güzel.
Çok over.
büyük ihtimal Jifu'dur dedi. Yani neye dayanarak bunu söylüyorsun direkt?
<laughs>
Adam sövüyor çünkü ona.
Oyun
Tolga kendine vermiş amına.
Ne yapayım kardeş, bütün herkes bana verdi.
Adam direkt atladı ya. Ayağım kaydım da düştüm desene oğlum.
Mehmet Emin gibi.
Biri kapı açık bırakmış deseydin.
Gördüğüm halde görmedi dediler.
Neyse. <clears throat>
Görmediler abi.
Atılmazsa zevk almaya bakacağım neyse.
Lan ya. Ay ananı avradını. İnşallah ölmeyiz be. Şurada kesin leşmiş oluyor bak. Aha birini mi gördüm lan orada? Hepsi engineer'de admin'de var. Chicago'da ve navigasyonda var. Büyük ihtimal şu an oradan birisi öldü arkadaşlar. Ha. Bak bak katiller geziyor beraber. Yo, birisi zaten katille. Dur bakalım. Kesin şuradan birisinin cesedini bulacağım. Kesin bak. O zaman oksijende birisi öldü. Allah Allah. Bismillah.
Bir şey söyleyeceğim. Görev yapma animasyonları kapalı mı?
Evet.
Evet kapalı.
Arkadaşlar bir şey söylemek istiyorum. Ben reportladım ama
Aha.
beni gören var mı?
Ne yapan var mı?
Beni en son gören var mı? Veya ölüyü?
Elektrik odasındaydın.
Hayır hayır. Çünkü ben amına koyayım reporta bastım. Sanki yanıma birisi ışınlandı veya oradaydı da ben mi görmedim amına koyayım? Ölünün üstündeydi gibi oldu.
Yakınında vent varsa, yakınında vent varsa direkt oradan çıkmış olabilir belki seni öldürmek için.
Hayır kanka, ölünün üstüne doğru gidiyordum. Yani nasıl diyeyim sana, şeyden geldim, üstten geldim, giriyorum. En sol üstte buldum bu arada Ahmet'i.
Sen niye elektriği şey yapıyorsun amına koyayım?
Ee,
Ben düzeltmeye çalıştıkça sen <laughs> basıyorsun kapatıyorsun.
ben zaten orada sinirlendim ama orada durdum, gördün değil mi?
<laughs> Ben de durdum bir.
<laughs> Gideceğim tatlanı diye. Bak kanka üstten geldim amına koyayım. Ondan sonra tam böyle reporta tıkladım. Ee, Ahmet'in ölüsüydü büyük ihtimalle, beyazdı. Orada tıkladım. Sanki orada birisi daha üstünde duruyor muydu amına koyayım? <laughs> Yoksa oraya biri ışınlandı mı bilmiyorum reporta bastığım anda.
Başka infosu olan var mı?
Abi Doğukan ben Zavira elektrikteydik. Üçümüz beraber.
Aynen.
Doğukan'la biz bir Mehmet yok sonrasında diyorum.
Memati de var. Ben Karaca'ya bir bakayım dedim. Hani şu yaprak atma dışarı çıkacak.
O animasyonlar kapalı.
Çıkmadı.
Bir şey çıkmayacak abi belli.
Ben uzay gemisini sürüyordum abi.
Aa.
Yusuf çok sessizsin. Tolga'ya çok içinden sövmüş gibisin.
<laughs>
Mikrofonlar arkadaşlar. Vay anasını ya. Yusuf'un <laughs> tarzı gibi ya. Bölümler. Yusuf'un tarzı gibi. Semih olabilir mi? Semih de sessiz kaldı aslında şeyin ölümüne. Dur bakayım. Ha bu kilitlendi.
何？
Bu beni öldürür mü ya? Buna buldum tipine bak şunun. Şurada durayım da bir kameradan görürse. Yarra
お前はもう死んでいる。
yedik, öldük arkadaşlar. Belliydi ama dedim ben ya. Bu yarrağımdan belliydi ya. Tipinden belli zaten. Güzel kolpa salladı. Şimdi kim Allah'ın kulu, kim bulacak benim orada cesetimi? Of. Aa buldu lan. Kesin kendisi buldu. Bak bak bak.
Selam aleyküm. Selam aleyküm. Evet arkadaşlar maşallah.
Selam. Ay.
Ee, maşallahmış.
Gidelim bakalım.
Ee, arkadaşlar Joes'in arkasından gidiyordum arkadaşım.
Aman kodum yalancısı. Abo.
Tamam mı?
Joyce de sattı.
Ee, <laughs> oradaki elektrik bağlama görevini yapıyormuş gibi yaptı büyük ihtimalle. Ben navigasyon odasına girdim. Emin'in ölüsünü buldum amına koyayım. Joes önünde duruyordu ve reportlamadı.
Ben navigasyon odasına girmedim bile.
Senin yalanını sikerim, kapının önünde bekliyordun.
Tamam, kapısına girdim, orada elektrik bağlıyordum.
Kapının önünde bekliyordun. Oradaki elektrik görevini yapıyordum. Ben
Küfür yok arkadaşlar.
Ama girmedim. Girmedim oraya. Görmedim de, dikkat etmedim yani.
Oğlum kapısının önündesin, nasıl görmüyorsun ya? Adam ortada duruyor, nasıl görmüyorsun abi?
Dikkat etmedim ben. Yani
Abi ben
Navigasyon odası dediğin yer nereye?
Tamam abi.
Admin odası.
Tamam abi.
Kanka en sağ var ya,
sağ üst.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
en sağ üst.
Tamam, Joes'i asıyoruz abi.
Joyce'e
Değil.
Olmazsa Memati.
asmıyoruz abi, bir saniye.
Ben Mema ben ben olmasam Memati, ben Memati'ye veriyorum, ben olmasam Memati'ye
Joyce'e asmıyoruz abi. Bir, saniye, bir saniye.
Kanka,
astım.
Hayır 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 hayır.
hayır.
Joyce'e asma. Joyce'e asma bir saniye. Yusuf sen beni gördün. Sabahtan beri kameradaydım ben orada. Orada abi.
Ha, ben orada düt düt görevini yapıyordum. Düt düt düt.
Ha, öyle mi? Yani ben seni yanımda gördüm de. Memati abi e, Vipper'in arkasındaydı. Sürekli beraber gezdiler. Ondan sonra kadrajdan kayb kayboldular ve Joyce'i de gördüm kamerada. Çok alakasız bir yerdeydi. Ben şu an Memati'den aşırı derecede şüpheleniyorum.
Abi ben Viper'ı oyun boyunca görmedim.
Doğru diyor.
Bak bu bir, tamam mı?
Hayır.
Peş peşe geziyordunuz değil olay. Ben adamı hiç görmedim, tamam mı? Ee, ondan sonra şeyde gördüm.
<laughs>
Ee, yukarıya doğru çıkıyordu ara yoldan, kalkanların oradan. Ondan sonra ben yukarıya doğru çıkıyordum. Joes geldi. Joes'in peşine girdim. Baktım orada ölü var amına koyayım. Joes reportlamıyor.
Yok kanka, ben gördüm kameradan. Vipper'in arkasında gidiyordunuz beraber. Arkadan önlü gidiyordunuz.
Adam kameradan gördüm diyor abi.
Ben yani gördüğüme eminim. Ama siz yine bilirsiniz. Ben Memati'ye oy vermek istiyorum.
Ben Memati'ye verdim. Kardeş sen de Memati'ye ver.
Mehmet Emin'e güvenmeyin arkadaşlar. Ben de onu görmüştüm ama kimse reportlamadı.
Ne alaka amına koydum ben.
Abi ya kesin ikiye iki kalacak.
Kes lan, ben seni gördüm verden çıkarken sus.
Kimse asılmayacak ya. Ay amanızı sikim ya.
Kafanızı sik.
Harbi ya, ben de kafalarını sikim Karaca.
Hadi senin kafana.
Karaca doğru söylüyor. Haydi oğullarım şu görevi bir yapın ya, şu görevleri. Görev de alacağız biz bunu. Berkay çok yavaş. Haydi. Ha, süresi var değil mi bunun? Hayda.
Semih kadar salağını da görmedim amına koyayım.
Ne?
Gözümün önünde öldürme bari ya.
Allah.
Joyce.
<laughs> Yemin ediyorum.
Lan siktir git yarrağım, ben bile değilim ha.
Gerizekalı ya. Vallahi gerizekalı ya.
Abi kafayı oğlum bak benim al yerine olmayı sikerim ha, yeter lan. Memati amına koyayım. Mema, Doğukan kanka Memati'ye ver. Bak Karaca ona şey yaptı, tilt etti. Karaca'yı öldürdü. Doğukan Memati'ye ver. Bak ben sana bu kadar söylüyorum.
Bütün suçları da üstüme çektim kanka Karaca'yı öldürerek. Çok zekice değil mi?
Abi beynimi sikeceğim artık. Amına koyacağım ya.
Bitti değil mi oyun?
Bitmesi Memati.
Hadi oğlum. Hadi.
Amına koyayım, klavyeyi unuttum.
Ha, as Memati. As. As. Asın lan Memati.
Zavera mikrofon kapalı. Zavera.
Zavira mikrofon.
Memati abi belli.
Neden abi? Hadi söyle bakayım.
Suç attın adamı o kadar ölmedi amına koyayım.
Neden? Bir dakika. Bir dakika.
Şey, Enforcer.
Sen sen
Oğlum
Ben ben Semih'i
sor.
ben dedim
niye
Sen sor.
ki
dedim biliyor musun?
Bir dakika.
Çünkü
bir saniye.
Oğlum nedenini sordum. Bir dakika bir cevaplayayım amına koyayım ya.
Doğukan'ı öldüren
Nedenini sordun, dur bir cevaplayacağım. Neden? Ben Joes'le senden şüpheleniyordum zaten. Daha yeni Joes'i astık. Şimdi tek sen kaldın çünkü Mehmet Emin Karaca'nın son verdiği info bir fırlap göt göte geziyormuşsunuz.
Ha?
Sen de Joes'e bok attın. Demek ki Joes değil sensin.
Ha? As. Ver oyu.
kim, ben mi?
Ver oyunu, ver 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 ver.
Hayır, Memati.
Memati'ye ver.
Benden bahsediyor. Tamam kanka, ben de sana şunu söyleyeyim.
Memati'ye ver bitsin hadi.
Ee, amına koyayım adamları dinlemeden oy veriyor. Neyse.
Hadi.
Verin kanka, sıkıntı yok.
Hadi.
Karaca ne dedi? Berkay'la ikisi göt götü geziyordu dedi. Doğru mu?
Ee, ee.
Ha?
Evet.
Ben salak mıyım? Karaca'yı niye öldüreyim kanka da okları üstüme çekeyim? Adam kendi gözüyle J F O gördü amınım Joes'in öldürdüğünü.
Bak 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 bak. Akıllıya bak.
Tamam, Joes öldürdüyse şu an kim katil kanka?
Kendini batırdı bak.
Lan kardeşim ben sana Joes direkt katil dedim mi?
Bak ben ben Joes'i öldürdüm nasıl gördüm?
Ben sana ne dedim? Ben sana ben sana ne dedim? Dedim ki ben orada gittiğimde Joes
Hayır, J F, J F, J F U Memati alsın dedi abi bu arada.
J F O Memati yasın demedi. J F O dedi ki anasını satayım. Ben orada Semih gözümün önünde öldürme dedi farkındaysan. Gözümün önünde öldürdü dedi adam.
Ama ne uzattınız? Verin şu bebeğe.
Farkındasın değil mi bunun kanka?
Hadi Memati oyunu ver ya.
He? Ben de dedim ki adam elektriğin önünde bekliyordu.
Öf. Gittin zaten. Ne oyluyorsun ya?
Adam elektriğin önünde bekliyordu. Ben içeriye girdim gördüm raporladım dedim.
Hadi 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 hadi.
Tamam abi, bundan sonra da o zaman olmazsan J F U'yu asarız yani, o kadar basit.
Oyun sonuna kadar olmasa bunu asarız, olmasa şunu asarız.
Zaten bitti hadi. Asıldın koçum. Hadi oyunu ver hadi. Hadi görüşürüz.
Arkadaşlar ellerinize sağlık sonunda ya.
Ya amına koydum Fatih, ben ne kimi öldürdüm amına koydum?
Abi o kadar deli gibi info veriyorum ki.
Benim niye haberim yok?
Deli gibi.
Oğlum.
Fatih bu arada beni Berkay öldürdü orada. Sen nasıl Joyce'i görebiliyorsun ya?
Oğlum. Vallahi kırmızı skini vardı la seni öldürenin. Ben öyle gördüm.
Adamın kırmızı tişört.